Merhaba arkadaşlar, bu bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde bir çocuk var. Adı Efekan değil, adı Alper. Alper derken Efekan da var şu an birinci bölüm yani. Videolarımızı başlıyoruz. Başlamadan önce video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu şekilde bildirimleri açabilirsiniz. Başlıyoruz. Alper oğlum, sana bir harika sözüm var. Harika söz neymiş anne? Söyle bakayım. Efekan gelecek oğlum. Efekan mı? Hayır gelmesin. İstemiyorum onu, gelmesin anne. Bak eğer böyle yaparsan oğlum evimize kimse gelmeyecek. Ee, tamam anne o zaman. O gelsin o zaman. Ben gör ona neler yapacağım neler. Bak gelirler şimdi oğlum. Hadi bakalım. Ay. Buyurun buyurun. Efekan, Alper'le oynamak istiyor musun? Evet istiyorum. Tamam o zaman. Alper bak kim gelmiş. Of, Efekan mı geldi ya? Bıktım artık, bıktım. Aa merhaba. Merhaba, gel odanı göstereyim. Peki geliyorum. Sema nasıl oynuyorlar ya? Çok iyi çocuklar Muzaffer. He. Ne yapıyorsun sen ya? Bırak onu. En sevdiğimden kokusu. Toptan oynayalım mı? Peki oynayalım. Top şurada. Tamam. Hazır mısın? Hazırım. Atıyorum. Atıyorum. Attım. Ee, tamam sakin ol, sakin ol. Ee, anne. Bilerek yapmadım ki. Ee, bilerek yaptın, gördüm. Ne oluyor burada? Aa, aa, siz kavga mı ediyorsunuz? Yok bir şey anne. Alper abimle oyun oynuyoruz. Evet ya, biz top oynuyorduk. Lan Alper oğlum, ben sana demedim mi evden topla oynama? Anne ama ben, ben istemedim. Efekan istedi. Akşam oldu. Efekan hadi gidelim. Tamam anne gidelim. Ah oley, şükür Efekan gidiyor, kurtuldum. Öyle söylenir mi oğlum? Kardeşsiniz siz ya. Kurtulmak ne demek? Merak etme Alper abi. En yakında geleceğim bura. Ha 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 ha. Tamam oğlum hadi gidelim. Gidiyoruz biz o zaman. Sema. Tamam güle güle. Hmm.